Merhaba arkadaşlar, bugün yatırım stratejisinde kullanabileceğiniz bir teoriden bahsetmek istiyorum. Bu bir teori midir yoksa gerçeğin e, ta kendisi midir? Kesin olarak teyit edilmemiş olsa da ekonomide, e, finansal grafiklerde kullanılan bir sistem. Önce altın orandan bahsetmek istiyorum. Altın oran doğadaki nesnelerin, işte mesela gülün üzerindeki yaprakların veya e, bir tane atın yelesini düşünün. Oradaki tüylerin birbiriyle olan orantısı, insanın yüzündeki oran, işte göz bebekleri her zaman şu dudak kenarlarına denk düşer ve profesyonel ressam ve heykeltıraşlar bu altın oranın ne olduğunu çok iyi bilirler. Altın oran kullanmadan resim ve heykel yapamazsınız. Yani yaparsınız da hani kimin eline kağıt kalem <laughs> verseniz bir insan yüzü çizer ama altın oranı bilmediği için profesyonel bir ressam gibi çizemez. Ee, doğada var olan bu altın oran Fibonacci isminde bir matematikçinin dikkatini çeker. Yüzyıllar önce işte bu adam çiçeklere bakıyor, böceklere bakıyor. Hepsinin yapraklarında, tüylerinde bir orantı olduğunu görüyor ve bu oranı da kabaca bir nokta altmış bir olarak belirliyor. Bugün birçok trader'ın kullandığı grafiklerde bahsetmiş olduğu, işte şuradan bir Fibonacci çizelim, bak burası destek, şurası direnç noktası diye ifade ettiği grafik budur. Yani Fibonacci denilen çizgi altın orandan alınmıştır. Ee, uzmanlar insan psikolojisinin de aynı altın oran kuralına göre işlediğini düşünürler. O yüzden altın oran yani Fibonacci çizgisi e, ekonomik e, finansal grafiklerde sıklıkla kullanılır. E, ben neden herhangi bir yatırım, yani borsa olabilir, altın veya gümüş olabilir, niye ben sert düşüş olduğunda endişe duymuyorum? Konuyu oraya getireceğim. İşte bilgiden dolayı. Olayı biliyorum çünkü. Şimdi altın yaklaşık bir buçuk aydır falan yerinde sayıyor. Gümüş de öyle. İşte bir ileri bir geri. İşte hep böyle mi devam edecek? Hep böyle devam etmeyecek. Onu da e, söyleyeceğim. Şimdi ekonomide kullanılan e, ikinci bir kural daha var. Bu da altın oran benzeri bir kural aslında. Altın oran gibi. yüzde elli geri çekilme teorisi. Buna Fransızca'da un demi retracement denilir. Şimdi buna bir örnek vereceğim. Çok basit bir örnek vermeye çalışacağım. Hem de güncel olsun. Şimdi altın ne kadar? bin yedi yüz lira seviyelerinde. Diyelim ki bir yükseliş trendi oldu ve iki bin liraya çıktı. Ne kadar yükselmiş oluyor? bin yedi yüzden iki bine üç yüz lira arttı. üç yüzün yarısı kaç? yüzde ellisi yüz elli. Demek ki sert düşüş olursa o saatten sonra altının gelebileceği yer bin sekiz yüz elli lira seviyesi olacak.
Gümüşe bakalım. Şu an bir gram gümüş yirmi bir lira seviyelerinde. Diyelim ki gümüş yirmi beş lira oldu ve sonra sert bir düşüş meydana geldi. Ne kadar düşebilir? dört liranın yarısı iki lira. Yani yirmi beşten bir daha düşebileceği direnç noktası yirmi üç lira. Tabi bunları söylerken hani yatırım <laughs> tavsiyesi vermiyorum. Sadece bahsetmiş olduğum teoriye, teorilere örnekleme yapıyorum. Ee, bir de şu var, aslında bu örneklerin dolar bazında verilmesi gerekiyor. Türk lirası bazında da olur da dünyadaki geçerli rezerv para dolar olduğu için dolar bazlı bir hesaplama yapılırsa daha sağlıklı sonuçlar alınabilir. Ee, altın ve gümüş, gümüşte bahsetmiş olduğum bu kural borsadaki hisselerde de uygulanabilir. Çünkü insan psikolojisinin hareket etme şeklinin de doğaya uygun olacağı, o doğadaki o altın oran gibi olacağı düşünülüyor. Biz gelelim şu zamana. üç sene önce Türkiye'de faizler artırılmıştı. Sonra faizler inanılmaz aşağılara çekildi. Şimdi tekrardan faizler yükseltiliyor. Dolar çok yükseliyordu, şimdi düştü. Demek istediğim aslında şu. Ekonomide hep gitgeller vardır. Devletler kendi ekonomilerini düzene sokmak için e, bazı yamalar yaparlar. E, işi bilmeyen kişiler de panik olup ya elindekini satar ya da almaması gerekeni alır. E, o yüzden en mantıklısı düzenli alım yapmaktır. Devletlerin ne yaptığı beni çok ilgilendirmiyor. Ben kendi cebim doluyor mu ona bakarım. Ne dedik? Herhangi bir hisse, diyelim ki atıyorum Adel hissesi çok yükseldi şu son zamanda. Bana da çok mesaj geldiği için yine Adel üzerinden gideceğim. Bunun bir de düşüşü olacak. Adel'in bir düşüşü olacak ama ne zaman olacak onu bilemiyoruz. Fakat bu yüzde elli geri çekilme kuralına göre olası bir düşüşte e, Adel beş yüz kırk dokuz liradan altı yüz altmış dört lira seviyelerine gelmişse aradaki fark yüz on beş lira. Biz buna düz hesap yüz on dört lira diyelim. yüz on dördün yarısı da elli yedi lira ediyor. Demek ki Adel e, altı yüz altmış dört lira seviyesinden sert düşüş başlarsa altı yüz on liralara kadar düşebilir. Ben bundan nasıl faydalanırım? Adel düşüş trendine girerse atıyorum önce altı yüz otuz liraya mı düştü? Oradan bir alım yaparım. Sonra altı yüz on liraya düşünce bu sefer daha yüksek bir alım yaparım. Çünkü e, o yüzde elli geri çekilme seviyesine gelmiş oluyor. Bunu örnek olarak söylüyorum. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değil. Güncel örnek olsun diye onun üzerinden gidiyorum. Bu sistem her tür emtia işleminde, alım satımında kullanılabilir. Benim demek istediğim aslında şu. Benim için önemli olan her zaman sahip olduğum varlığın adet sayısını artırmaktır. Ben niye fiyatlara bakarım? Acaba daha fazla alım yapabilir miyim? Bunu öğrenmek için ben fiyatlara bakarım. E, traderlar fiyatlarla oynamak için özellikle siyasi liderlerin söylediklerini kullanıyorlar. Onlara çok takılmamak gerekiyor. Bizde ne oluyor?
E, işte haberler çıkıyor. Şu Körfez'den şu kadar milyar dolar geldi. Avrupa Türkiye'ye kapılarını kapadı. Bunun gibi aslında hiç mi hiç e, dikkate alınmayacak haberler. Amaç burada bizim psikolojimizle oynamaya çalışmaktır. Küçük yatırımcının elinden mal varlığını almaktır. Çünkü büyük yatırımcının yatırımcıyı besleyen küçük yatırımcıdır. Başka nereden nemalanacak ki? E, bizi şaşırtmaya ve yanlış yönlendirmeye çalışıyorlar. O yüzden ben hiçbir haberi takip etmem, izlemem haberleri. Ve on senedir haber izlemiyorum. Altın oranda dediğim gibi bu yüzden önemlidir. Bu kuralı eğer doğru bir şekilde uygulayabilirseniz hata yapma ihtimaliniz oldukça düşük olur. Ee, ben Fibonacci ile ilgili burada bir şeyler anlatmayayım. Bu çok sıkıcı olur. İnsanlar grafiklerden sıkılır. İşte altın iki bin lira olur. Sonra aniden sert bir düşüşte en fazla bin sekiz yüz elli liraya düşer. Ee, yani işte ben oralara yaklaşırken, o sert düşüşte, o dip seviyelere yaklaşırken yedek akçe olarak sakladığım paraları kullanır. Yine altın alırım. Al sana altın oran. Bu e, grafiklerin hepsinin kökü altın orana, Fibonacci çizgisine dayanıyor. Çok da alim olmaya gerek yok. Deli gibi grafiklere bakmak insanı hasta eder. Hani bu kadar bile size bence yeterli. Ee, onun dışında bir de şuraya konut alımı ile ilgili, biliyorsunuz konut alımında ikinci konut alacaklara kredi muslukları kapatıldı. Ben e, ufak bir tüyo vermek istiyorum. Elinde nakit parası olanlar için, olanlar bunu kullanabilir. E, sahibinden nokta com'da bazı satın almanız muhtemel emlakları önce bir işaretleyin. Fiyat düşünce size mesaj gelir. Ben çok rastlıyorum. Adam bir milyondan satışa sunduğu evi iki hafta sonra dokuz yüz on bin liraya düşürebiliyor. Ya acil paraya ihtiyacı oluyor ya da bakıyor ki bu evi o fiyattan satamayacak. Başka sıkıntıları oluyor. Fiyatı düşürüyor. Bakın kafadan müthiş bir indirim kazanıyorsun. Altın ve hisse senedinde bu imkan yok. Fiyat neyse oradan almak zorundasın. Ama emlakta pazarlık yapma imkanın var. Bir günde tak diye yüzde on indirim oluyor. Onun üstüne pazarlıkla da biraz fiyatı düşürebilirsen yemede yanında yat bir durum olur. Emlak alacak kişilere de peşin parayla, tiko parayla alacaklara da böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Nacizane şu an kredi muslukları kapatıldığı için. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum fakat günden güne her yoruma cevap vermek benim için zorlaşıyor. Çünkü sayı artıyor, sayı arttıkça e, o yüzden cevap veremediklerim kusura bakmasınlar. Herkese bol kazançlar dilerim. Tekrardan görüşmek dileğiyle.